Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Peygamberimizin hayatından 10. bölümünü anlatacağım. Herkes hazırsa başlayalım. Günler birbirinin ardınca su gibi akıyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem artık 10 yaşındaydı. Hala amcasının evinde kalıyordu. Amcası çocuklarını doyurmak için çok çalışıyordu. Muhammed amcasının bu kadar fedakarca çalıştığını görünce üzülüyordu. Ona yardım etmenin yollarını arıyordu. Bir gün aklına parlak bir fikir geldi. Amcasının koyunlarını güdeyebilirdi. Böylelikle amcası çoban parası vermekten kurtulurdu ve Muhammed de aile bütçesine katkı sağlamış olurdu. Hemen bu fikrini amcasına açtı. Amcası önce kabul etmedi. Fakat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıp edip onu kabul ettirdi. Bu sefer yengesi Fatma karşı çıktı. Gözleri gibi bakıp koruduğu bu çocuk nasıl olur da güneşin altında koyun güdeyebilirdi? Muhammed onu çok istiyordu. Tatlı dilli ve akıllı konuşmalarıyla yengesini de kabul ettirdi. Muhammed sabah erkenden kalktı. Koyun güdemeye gitti. Koyunun gece gündüz güdüyordu. Sonra koyunlar ot yerken o da çimenlerin üzerine uzanıp gökyüzüne bakıyordu. Göğü, güneşi yaratan yaratıcıya hayrandı. Onun büyüklüğünü kavramaya çalışıyordu. Günler birbirinin ardınca akıyordu. Muhammed hep sevdi, hep sevildi. Muhammed gönüllere yer etti. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda devamını anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.